Değerli müminler, tabi konumuz belli bir konuyu anlatmıyoruz. Hadis-i şerif okuyoruz. Hadis kitabında önümüze hangi hadis geliyorsa onu okuyoruz. Onun için e, bir konudan bir ta o konuyla alakası olmayan bir başka konuya geçebiliyoruz. Bunu e, deklar edelim. Bir kimse cuma günü insanların omuzlarına basarak yürürse cehenneme bir köprü yapmış olur. Bu Müslümanlara eziyettir, onlara eziyet ise zulüm olur. Yani ta ön safa arkadan ön safa insanların omuzlarına basa basa ön safa gelmek. O kadar insana eziyet verilir. Bir zaruriyet olmadıkça, olmadıkça. Ancak bu adam ne kadar günahkar olursa ben inanıyorum ki o öndeki insanlar da o kadar günahkardır. E niye canım? Ben omuzlarıma, o bastı benim omuzlarıma. Gelip omuzlarıma basmasaydı benim niye burada otururken günahım var? Senin günahın da o oradan bakıyor, ileride bir boşluk yer var, oraya gideyim diye geliyor. Sen bu ön safta boşluk bırakmadan otursan o adam omuzlara basa basa gelme ihtiyacı görmeyecektir. Sen de buna sebebiyet verdiğinden dolayı günahtasın. Onun için caminin adabındandır. İlk gelenler ön saflarda yerini alırlar. Biz daha camide oturmasını henüz şey yapamadık, ayarlayamadık. Yani bir başkasının da günaha girmesine ne yapıyoruz? Sebebiyet vermiş oluyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz sohbet ederken de cemaatini böyle ip gibi dizerdi. Derdi ki, dağınık oturmada bereket yoktur. İslam dininin esası disiplindir, düzendir, tertiptir. Bunu düzenlemiştir İslam dini. Onun için o zaman camiye gelindiği zaman da ister vaaz esnasında olsun, ister namaz esnasında olsun disiplinin sağlanması lazımdır. Onun için cemaat namazın dışında dahi disiplinli bir şekilde namazda safları düzgün bir şekilde oturup dinleyecekler. Bu İslam'ın adabındandır. Caminin adabındandır, cemaatin adabındandır, ibadetin adabındandır, Müslümanlığın da alametindendir. Evet.
Bir kimse öğle namazından evvel dört rekat, sonra da dört rekat kılmaya devam ederse cehenneme haram kılınır. Öğle namazı farzdır. Önce ve sonra kılınması emredilen dörder rekatlar ise sünnettir. Yani ilk sünneti zaten dört rekattır. Burada istenen son iki rekatı da dört rekat olarak kılmaktır. Resulullah bunu kılmıştır. Belki devamlı kılmadıysa da kılmıştır Resulullah bunu. Bu hatta bunu emretmiştir. Emretmiştir. Gençlerden bir tanesi de bunu duyuyor. Sahabe o zaman dinleyenler. Bir kız, böyle bir mesele de anlatılır. Bir kız gecesini gündüzünü ibadete veren bir gençle evleneceğim diyor. O zamanın kızları böyleydi. Şimdinin kızları evlenmez öyle bir gençle. Evlenmez. Tabi bu kızın taliplileri çıkıyor. Şartını ileri sürüyor kız. Hiç kimse bu işe cesaret edemiyor gençlerden. Bir genç çıkıyor. O dediği vasıflar bende var, ben bu işi yaparım diyor. Gece gündüz ibadet edeceğim. Namaz kılacağım. Benimle evlenmeyi kabul ediyor musun? Tamam diyor. Ahitleşiyorlar, konuşuyorlar, anlaşıyorlar ve evleniyorlar. Ama kız bakıyor ki bu adam beş vakit namazdan başka namaz kılmıyor. Diyor ki sen beni aldattın, ben sen Resulullah'a gideceğim, seni şikayet edeceğim. Ayrılacak. Ve kız gidiyor, Resulullah'a durumu izah ediyor. Peygamber Efendimiz genci çağırıyor. Diyor ki bununla bu şartlarda evlenmişsiniz. Şimdi sen bu kızı aldatmışsın, böyle değil. Hayır ya Resulallah, aldatmadım diyor. Aldatmadım. E ya Resulallah, beş vakit namazdan başka bir şey kılmıyor bu. Diyor ki ya Resulallah, o genç diyor, siz buyurmadınız mı ki kim öğlenin son iki rekatını dört rekat olarak, olarak kılarsa, kim öğlen namazının farzından sonra dört rekat sünneti kılarsa, o günün gündüzünün tamamını ibadet yapmış sayılır. Akşam namazının, akşam namazının veya yatsı namazının estağfurullah, yatsı namazının son sünnetini de dört rekat kılan geceyi, gecenin tamamını ihya etmiş sayılır. Ya Resulallah, siz şimdi sorun buna ki ben öğlenin son sünnetini dört kılıyor muyum, kılmıyor muyum? Yatsınınkini dört kılıyor muyum, kılmıyor muyum? Kıza soruyor, kız diyor ki bunları dört kılıyor ya Resulallah. E ya Resulallah, siz böyle söylediniz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki elhak doğrudur, bu genç de doğrudur, bununla nikahınız devam etsin, evliliğiniz devam etsin, bu böyledir.
Evet. Bakın değerli müminler, öğlen namazı ve yatsı namazının son sünnetleri, son sünnetleri, bu namazları biz hiç kılmasak Allah ahirette bizden sormaz. Yani o sünnetlerin değil dört rekat, iki rekat olanını da kılmasak Allah bizden sormaz. Çünkü bizim Allah'a karşı sorumluluğumuz dört rekatlı farz namazlardır. Şimdi buna rağmen, Allah sormayacağına rağmen, sorumlu Allah'a karşı sorumlu olmamıza rağmen, bunu ikiyi dört ettiğimizde bu kadar mükafat alınıyorsa, ya farzlarıyla beraber diğer ibadetlerimizi yaptığımız zaman alacağımız ibadeti yer bulamazsınız koymaya. Şimdi düşünün, deyin ki ya ben çocukluğumdan beri, gençliğimden beri kılıyorum, namaz kılıyorum böyle. Herhalde yeryüzü benim yaptığım ibadetleri almaz, depolayamaz. Böyle bir mükafat alıyoruz. Peki şimdi bu mükafatı hiç kılmayıp da terk eden adamın aklının ölçülmesi lazım değil mi? Benim aklımda bir kaçıklık var mı? Benim aklımda bir şey var mı? Zikr ile, şükr ile dönmezse lisan, ya iman zayıftır ya akıl noksan. Yani şu lambaya cereyan gelmiyorsa bunun iki tane kablosu var. İkisinden birinde arıza var. Yoksa bu yanacaktı. Senin ibadet lamban yanacaktı. O zaman ya aklın kablosunda bir noksanlık var, arıza var, ya da imanının kablosunda bir arıza var. Onun için cereyan oraya taşımıyor da lamba yanmıyor, ibadet lambanı yapmıyor. Onun için ibadetlerini yapmayan, kulluğunu yerine getirmeyen ama Müslümanım diyen bir insan o zaman lambayı yakamamıştır. Kablolar vazife yapmamıştır. İman ve akıl kablosu tam vazife yapmıyordur. Ya bir yerde bir gevşeklik vardır, ya temas yapmıyor, ya da arıza var, kopukluk var. Bunları temin edecek ki iman o zaman sağlam olsun ve ibadetler başlasın. Onun için kendi aklımızı ve imanımızı test etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Allah bize akıl, iman, şuur ihsan eylesin.
Amin.
Salih amel ihsan eylesin.
Amin.
Dünyada da ve ahirette de kendisini razı edecek bir kulluk yapmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.